Satılık Melek Tüyü, Gabriel Garcia Marquez'e. Annemin çığlığına uyandım. Donpaça fırladım yataktan. Zihnimde onlarca karanlık senaryo döndü. Birinde annemi kanlar içinde bulacağımı, birinde babamın iş kazası sonucu öldüğünü düşündüm. O birkaç saniye koca bir asır gibi geçti. Salona vardığımda annemi halının üstünde salya sümük ağlarken buldum. Eşarbı yere düşmüş, saçı başı dağılmıştı. Bir yandan o yanacığım diye bağırıyor, bir yandan dizlerini dövüyordu. Demek sonunda ölmüştü anneannem. Kanepeye bakınca ölü bir anneanneyle değil, intikam tanrıçası Nemesis'le karşılaştım. Geniş beyaz kanatları iki heyula gibi havada asılıydı. Rüyada mıydım? Kendimi çimcikleyince canım acıdı. Rüyada değildim ve anneannem buz mavisi gözleriyle şaşkın şaşkın etrafı izliyordu işte. Yanakları al al olmuş, canlanmıştı sanki. Yüzündeki gülücük hiç solmuyordu. Peki bu gözler onun muydu? Daha önce hiç dikkatle bakmamıştım ama bunların onun gözleri olmadığına yemin edebilirdim. Aylarca hastanede yatmıştı anneannem. Doktor, kanser bütün iç organlarına yayılmış. Bu saatten sonra yapacağımız bir şey kalmadı. Eve götürün, son günlerini yanınızda geçirsin demişti. Mecbur eve getirmiştik anneannemi. Durumu her geçen gün daha da kötüleşiyordu. Her an ölebileceği fikrine alıştırmıştık kendimizi. Annem ağlamayı bırakıp babana haber vermeliyiz diyerek telefona sarıldı. Kısa süre sonra babam mahalle imamıyla geldi. Neden çağırmıştı ki imamı? Babam anneannemi görünce bembeyaz kesildi. Annemin yanına sokuldu. İmam durmadan salavat getiriyordu. Şöyle bir sallandı, bayılacak sandık. Kollarından tutup kanepeye oturttu babam. İmam fal taşı gözlerini üstümüze gezdirerek "Bu kadın bir melek olmuş" dedi. Çocukken dedesi anlatırmış köyde. Bu dünyada hiç günahı olmayan insanlar melek olurmuş. Bazısı öteki dünyaya giderken bazısı bu dünyada yaşamaya devam edermiş. Kutsal kitaplarda da yazıyormuş bu. Uzun uzun düşündü. Tam olarak nerede yazdığını hatırlayamadı. Sakalını sıvazlayarak "Meleklere iman dinimizin şartlarındandır. Bizler ne şanslı insanlarız ki yaşarken melek görmeye nail olduk. Rabbime bin şükür olsun" dedi. İmamın sözleriyle annemle babam ağlamaya başladılar. Anneanneme sarılıp ellerini uzun uzun öpüp kokladılar. Tahmin edeceğiniz üzere olay kısa sürede yayıldı. Kulaktan kulağa, dilden dile çoğaldı anneannemin melek olduğu haberi. Ev bir anda meraklı insanlarla doldu taştı. Başta akrabalar ve komşular geldi. Sonradan gelenlerin çoğunu tanımıyorduk. Duyan geliyordu. Gelenler anneannemin karşısına geçip büyülenmiş gibi onu izliyordu. Gözlere dolan yaşlar ellerin tersiyle siliniyor, dudaklar hiç durmadan kıpırdıyordu. Anneannemin elini öpmek için ayaklananlar bir başkası tarafından durduruluyor, ona zarar verecek en ufak hareketten kaçınılıyordu. Karşılarındaki bir insan değildi artık. Ruhani bir varlıktı onlar için. Annem evdeki hengameden hiç memnun değildi. İnsanları azarlar gibi konuşuyor, Sürekli fevri hareketlerde bulunuyordu. Salonun girişinde kısık gözlerle izliyordu gelenleri. Anneme bir şey olmasından korkuyorum diyordu ama bence melek annesini kimseyle paylaşmak istemediği için yapıyordu tüm bunları. Gelenlerden bazıları anneannemi kameraya çekmek istedi. İnsanlar yaşayan bir meleğin varlığından haberdar olmalı, hikmetinden faydalanmalıymış. Annem panikledi birden. Bu işin daha fazla yayılmasını istemiyorum. Maazallah annemin başına bir iş gelirse ne yaparız? Hem hırlısı var, hırsızı var, ruh hastası var. İzin vermedi çekim yapılmasına. Kalabalığın arasından tanımadığım bir adam yanıma yanaştı. Cebinden para çıkarıp kulağıma, "Benim için fotoğraf çekersen bu onluk senindir evlat" diye fısıldadı. Ne yapacağımı şaşırdım. Kızardığımı hissettim, avuçlarım terledi bir anda. Çekim kuvvetine daha fazla dayanamadım. Elim kendiliğinden paraya uzandı. Gıcır gıcır onluğu kaptığım gibi cebime. Adamın elindeki makineyi alıp salona geçtim. İnsanların gözü anneannemin üstünde olduğu için dikkat çekmiyordum. Anneme baktım. Onun gözü de gelenlerin üstündeydi. Köşeye çekildim. Perdenin arkasına saklanıp kimse görmeden anneannemin fotoğrafını çektim. Adama fotoğraf makinesini verirken ellerim titriyordu. Adam sevinçle aldı makineyi. "Aferin evlat" deyip bir onluk daha soktu cebime. Sonra hızlıca evden çıktı. Elimi cebime soktum. Paranın sıcaklığı parmak uçlarımdan süzülüp bütün bedenime yayıldı. Daha önce hiç tatmadığım bir duyguydu bu. Günlerimiz gelenleri ağırlamakla geçiyordu. Gece yarısına kadar gitmeyen misafirler bir de utanmadan hizmet bekliyordu bizden. Yemekler, şerbetler, meyveler. Bir dakika olsun kıçımızın üstüne oturamıyorduk. Annem arada hiddetleniyor, bağırıyordu. Yemeğiydi, bulaşığıydı, temizliğiydi. Bıkmıştı kadıncağız. Misafirlerin artıklarını toplamaktan beli bükülmüştü. Yüzlerce insan geliyordu eve her gün. Bu kadar insan çekilir miydi hiç? Ailece toplanıp bir karar aldık. Gelenleri önce erkenden yollamaya, sonra da hiçbirini eve almamaya başladık. Bir zaman sonra evde yokmuşuz gibi kimseyi açmadık kapıyı. İnsanlar eve giremeyince bu defa apartmanın önünde beklemeye başladılar. Genç, yaşlı, çocuk toplanmış evi gözlüyorlardı. Zamanla kalabalık arttı. Apartmanın karşısındaki parkı mesken tuttular. Çadırlar kuruldu, yemekler pişirildi. Simitçisi, lokma tatlıcısı, dondurmacısı, pamuk şekercisi. Geçimlerini kalabalıktan sağlıyordu artık. Elinde kamera ve mikrofon olanlar da vardı. Arada melek kadını görmek istiyoruz bağırışları yükseliyordu. Yaşananları şaşkınlıkla izliyorduk. Annem perdeyi aralayıp boşuna bağırıyorlar, kimseye göstermeyeceğim melek annemi diyordu. Bir akşam haber programında anneannemin fotoğrafını gördük. Fotoğrafın altında kocaman harflerle melek kadın yazıyordu. Annem yazıyı görünce nereden buldular bu fotoğrafı diye bağırdı.
Dikkatli baktım. Benim çektiğim fotoğraftı. Kesin o adamın başının altından çıkmıştı bu iş. Kimseye bir şey belli etmeden televizyonu izlemeye devam ettim. Spiker, Antalya'da inanması güç bir olay yaşandı. Hamiyet isimli 86 yaşındaki kadının melek olduğu iddia ediliyor. Şimdi gelişmeleri almak için muhabir arkadaşımıza bağlanıyoruz dedi. Muhabir heyecanla, evet Serap, burası Antalya ve karşımızdaki apartmanda yaşayan bir kadının melek olduğu söyleniyor. Melek kadını görmek isteyenler apartmanın önünü doldurmuş durumda. İçlerinde farklı şehirlerden gelenler bile var. Bizler henüz melek kadını göremedik ama çok kişi onu gördüğünü iddia ediyor. Yanımda bir teyze var. Bakalım neler diyecek deyip mikrofonu yaşlı kadına uzattı. Yaşlı kadın, şifa bulmak için ta Yozgat'tan geldim kuzum. Dizlerim tutmuyor. Doktorlara mı gitmedik, hocalara mı okutmadık? Ne yaptıysak fayda etmedi. Melek kadını duyar duymaz yekindim geldim. İnşallah derdime derman olacak. Ömrü uzun olsun. Allah eksikliğini hissettirmesin dedi. Eli yüzü benle kaplı, karga burunlu bir kadın mikrofonu kapar kapmaz, Melek teyzeden bana koca bulmasını istiyorum diye bağırdı. İnsanlar bir anda muhabirin etrafını sardı. Herkes mikrofonu kapmaya çalışıyordu. Bir iş istiyordu, bir diğeri zengin olmak. Annem televizyonu hışımla kapattı. Ta Yozgat'tan gelmiş de koca bulacakmış da. Delirmiş bunlar ayol. Hem dünyanın derdi mi biter? Annemi her isteyene gösterseydik ne olurdu hali hiç düşünüyorlar mı? Anneanneme sarılıp melek annem benim, bir tek bizimsin sen dedi ağlamaklı sesiyle. Televizyona çıktıktan sonra ünlü oldu anneannem. Fotoğrafları haberlerde, gazetelerde yayımlanıyordu. Reklamlarda kanat takmış teyzeler ellerindeki ürünleri tanıtıyor, magazin programlarında şarkıcılar onun için besteledikleri şarkıları söylüyordu. Telefon bir dakika olsun susmuyordu. Anneannemi televizyona çıkarmak isteyen mi dersiniz? Para karşılığında onunla röportaj yapmak isteyen mi? Teklif ettikleri paraları duydukça içim gidiyordu. Ama annem hiçbirini kabul etmedi. Annemin üstünden para mı kazanacağız? Hem de melek annemden. Günah vallahi. Birazcık sevabımız var, bunlar yüzünden ondan da olacağız dedi. Konuyu kapattı. Anneannem yaşananlara karşı kayıtsızdı. O kadar ilgi kendine değildi sanki. Gözü hiçbir şey görmüyor, günlerini kanepede oturarak geçiriyordu. Etrafına bir duvar örmüştü ve hiçbir şeyin bu duvarı aşmasına izin vermiyordu. Yaptığı tek şey ara sıra kendi kendine konuşmaktı. Başını havaya kaldırıyor, dakikalarca bir şeyler mırıldanıyordu. Dinliyor ama hiçbir şey anlamıyorduk. Kendine has bir dil geliştirmişti sanki. Babam, anladım, melek dili bu dedi. Bu yüzden anlayamıyoruz dediklerini.
Yüzünde bir aydınlık oluştu. Tabii ya diyerek anneannemi izledi durdu. Anneannem melek olduktan sonra tanınmayacak kadar değişti. Gençleşti, nefes alıp verişi düzeldi, kırışıklıkları azaldı, kanatları büyüyüp dolgunlaştı. Tüyler o kadar parladı ki güneş çıktığı zaman onun olduğu tarafa bakamaz olduk. Babam, şaşırma melekler nurlu olur, tüyler de o yüzden parlıyor dedi. Demek nurlu tüylerdi bunlar. İnsanlar bu tüylerden birine sahip olmak isterlerdi kesin. Annem apartmanın önündeki kalabalıktan dolayı dışarı çıkmama izin vermiyordu. Birileri beni kaçırabilir, fidye olarak anneannemi isteyebilirlermiş. Evin eksiklerini telefonla bildiriyorduk bakkala. Talip abi getiriyordu siparişleri. Esmer uzun boylu cingöz bir şeydi. Çok iyi anlaşırdık. Birinde ben açtım kapıyı ona. Elimde anneannemin tüylerinden biri vardı. Talip abinin elindekileri almak için tüyü yere bıraktım. O tüy yere konur mu hiç kapik? Melek tüyü değil mi o? Diye kızdı bana. Şaşırdım. Nereden anlamıştı ki bunların melek tüyü olduğunu? O tüy için cennetten gelme diyor herkes. Sen kalkmış yere koyuyorsun, vallahi çarpılırsın. Haklıydı. Tüyü hemen yerden aldım. 3 defa öpüp alnıma koydum. Evin içi bu tüylerle dolu dedim. Böyle dememle Talip abinin yüzünde sinsi bir gülümseme belirdi. Bak ne diyeceğim sana. Satalım mı lan bu tüyleri? Simitçisi dondurmacısı sardı her tarafı, görmüyor musun? Herkes anneannen üstünden para kazanmanın peşinde. Senin neyin eksik oğlum onlardan? Gözleri yuvalarından fırlamıştı bunları söylerken. Aklıma kazandığım onluklar geldi. Heyecanlandım. Bedenim birden cebimdeki paralara dokunduğum andaki gibi ısındı. Nasıl olacak o iş? Ciddi bir tavır takınarak, sen tüyleri toplayıp bana vereceksin. Ben de satacağım. Kazancı ikiye böleceğiz. Bu kadar basit dedi. Onluklarla dolu bir havuz hayal ettim. Daldım içine. Paraları havaya savurup suratıma düşüşünü izledim. Bisikletler, Walkman'ler, Atari'ler. Ne diyorsun teklifime? Birden kendime gelip tamam diye bağırdım. Sessiz ol Kapik. Kimsenin bu olaydan haberi olmamalı. Sessizce yarın hazır ederim tüyleri. Sabahtan gelip alırsın dedim. Annem geldi. Hayırdır niye bağırdın diye sordu bana. Talip abiye ters ters bakıyordu. Talip abi siparişleri getirdim Nefise abla. Ayaküstü fıkra anlattım senin oğlana. Ona gülüyor dedi. Ekmek poşetini aldıktan sonra tamam hadi sen git işin çoktur dedi annem. Talip abi bana göz kırpıp gitti. Heyecandan içim içime sığmıyordu. Annem gün boyu neyin var senin bugün deyip sorup durdu. Yok bir şeyim diyerek geçiştirdim onu. Geceye kadar kazanacağım paraların hayalini kurdum. Evdekiler yataklarına gittikten sonra bir süre bekledim. Uyuduklarına emin olduktan sonra sessizce çıktım yataktan. Sırt çantamı alarak salona gittim. Oda nurlu tüylerden dolayı ışıl ışıldı. Anneannem kıpırtısız uyuyordu. Bu haliyle tıpkı gecenin karanlığını aydınlatan aya benziyordu. Teni şeffaflaşmış, derisinin altındaki damarlar ortaya çıkmıştı. Tüyleri her nefes alıp verişinde kabarıp iniyordu.
Boylu boyunca ona sarılmak geldi içimden. Fakat işime odaklanmalıydım. Heyecandan her yerim kasılmıştı. Titreyen ellerimle halının üstündeki nurlu tüyleri toplamaya başladım. Onlara kutsal emanetmiş gibi dokunuyor, zarar görmemeleri için her birini yavaşça koyuyordum çantaya. Uzun uğraşlardan sonra tüylerin hepsini topladım. Ateş böceği gibi parlayan çantayı kaptığım gibi odama koştum. Yorganın içine girip tüyleri seyrettim. Baktıkça içim eridi. Her tüy birer onluğa dönüştü gözümde. Yeniden hayal alemine daldım. Bisiklet almışım. Hem de kırmızı. Mahallede dolaşıyorum. Bütün çocuklar bana bakıyor. En çok Çiğdem. Mahallenin en güzel kızı. Bütün erkekler onun peşinde. Sarı saçlarını savurarak yanıma geliyor. Beni de gezdirir misin? Elimle bisikletin arkasına oturmasını işaret ediyorum. Çiğdem arkama geçip belime sarılıyor. Bütün mahalleyi dolaşıyoruz. Çiğdem'i kaptığım gibi mahalledeki en havalı çocuk ben oluyorum. Hayaller eşliğinde uyumuşum. Sabah kahvaltı boyunca hiç konuşmadım. Kafam yapacağımız işteydi. Talip abinin geleceği zamanı dört gözle bekliyordum. Babam da fark etmişti bendeki garipliği. Ne diye kukumav kuşu gibi oturup duruyorsun? Bir sıkıntın mı var? Annem, aman ses etme dünden beri bir tuhaf zaten dedi. Şüpheli gözlerle beni izlediler. Zil çalar çalmaz ben bakarım diyerek fırladım. Talip abiydi gelen. Ekmek getirmiş sözde. Yüzünde yine aynı sinsi gülümseme. Hazır mı tüyler? Hazır. Ne duruyorsun, getirsene. Kimse görmeden çantayı alıp Talip abiye verdim. Bu iş bende kapik, merak etme sen. Ha bir de sürekli gelmem dikkat çekebilir. Akşam 4 gibi bodrum katında buluşalım. Zeki adamdı bu Talip abi. Anlaştık dedim. Masaya döndüğümde neşem yerine gelmişti. Ekmeği masaya bıraktım. Annemle babamın şaşkın bakışları eşliğinde keyifle kahvaltımı yaptım. Akşama kadar evin içinde dolanıp durdum. Heyecandan ne yapacağımı şaşırmıştım. Hem yapacak bir işim de yoktu. Anneannemin olayından sonra televizyon bile açılmıyordu evde. Dışarı çıkmam da yasaktı. Ne arkadaş ne oyun. Beni mutlu eden tek şey tüyleri satma fikri olmuştu. Talip abi ne yapmıştı acaba? Satabilmiş miydi tüyleri? Anlaştığımız saatte bodrum katı indim. Birkaç dakika sonra Talip abi de geldi. Ne oldu, sattın mı tüyleri diye atıldım. Ayıpsın. Cebindeki paraları çıkardı. Bak diyerek salladı. Paralar tıpkı tüyler gibi parlıyordu. Heyecandan Talip abinin boynuna atlayarak yanaklarından öptüm. Yavaş ol kapik, sevgili miyiz? Yanaklarını silip oğlum tüyler kapış kapış gitti. Kimisi muska için, kimisi evde kalmış kızına koca bulmak için, kimisi de ayaş kocasından kurtulmak için aldı. Suyunu kaynatıp şifa niyetine hastasına içirecekler, evi sağlam olsun diye temeline koyacaklar bile var dedi. Al, bu da senin payın. Sen tüy getirmeye bak. Ne kadar tüy, o kadar para. Parmaklarını birbirine sürtüyordu bunu derken. Parayı cebe indirip koşarak eve gittim. Kuytu köşeye çekilip paraları seviyor, bisikletin ve Çiğdem'in hayalini kuruyordum ama bu paraya bisiklet etmezdi. Daha fazla tüy satmalıydık.
Geceyi zor ettim. Herkes uyuyunca salona geçtim. Anneannem yatağında değildi bu defa. Salonun ortasında kanatlarını açıp kapatıyordu. Sessizce kapının arkasına saklanıp onu izlemeye başladım. Kanatlar savruldukça etrafa nurlu tüyler saçılıyordu. Koşup toplamamak için kendimi zor tuttum. Arada yutkunuyor, terleyen ellerimi siliyordum. Anneannem ne kadar hızlı kanat çırparsa çırpsın bir türlü havalanmayı başaramıyordu. Melek dilinde bir şeyler söyleyip tekrar tekrar denedi. Eli yüzü ter içinde kalınca yatağına geçti ve birkaç dakika sonra uyudu. Hemen harekete geçtim. Halının üstünde bir önceki geceden daha parlak ve büyük tüyler vardı. Sevinçten havalara uçtum. Avuç avuç tüyü çantama tepmeye başladım. Ne kadar çok tüy, o kadar çok para demekti. Çantayı ağzına kadar doldurdum. Ertesi gün Talip abi bütün tüyleri sattı. Bir sonraki günde. Kazandığımız paralar çoğalıyor, amacıma her gün biraz daha yaklaşıyordum. Geceleri anneannemin yanına gidiyor, gün geçtikçe büyüyen, daha çok ışıldayan tüyleri topluyordum. Talip abi de hepsini anında satıyordu. Bodrum katta buluşuyor, kazandığımız paraları üleşiyorduk. Muhteşem bir ikili olmuştuk. Yıllardan beri birlikte çalışıyorduk sanki. Talip abi çok memnundu bu işten. Her gelişinde yeni bir şey almış oluyordu. Birinde hesap makineli kol saati, birinde yepyeni bir gömlek, birinde gümüş kolye. Yakında bırakacağım market çıraklığını, işi büyüteceğiz seninle. Gör bak holding kuracağız diyordu. Talip abinin aldıklarını gördükçe şaşırıyordum. O bunca şeyi alabiliyorken ben neden hala bisiklet parasını biriktirememiştim? Bunu ona söyledim de az kaldı sabret, son bir seferden sonra bu iş tamam dedi Talip abi. Sağ olsun benim için bisikletçiyle konuşmuş. Ertesi gün birlikte gidip bisikleti alacaktık. Nihayet beklediğim gün gelmişti. Her zamanki gibi herkes uyuduktan sonra salona geçtim. Anneannem yine uçma talimi yapıyordu. Ayaklarının hafiften yerden kesilişini hayretle izledim. Gerçekten uçabilir miydi? Saatler geçmesine rağmen bir türlü durmadı. Yorulup yatağına geçmesini beklerken saklandığım köşede uyuyakalmıştım. Uyandığımda sabah olmuştu ve anneannem odada değildi. Korkuyla etrafı kolaçan ettim. Balkon kapısına yanaşınca anneannemin balkonda tek başına durduğunu gördüm. Ne işi vardı orada? Birkaç dakika kıpırtısı durduktan sonra kanatlarını çırpmaya başladı. Önce yavaş yavaş, sonra hızlandı. Ayakları bir anda yerden kesildi. Balkon demirine konarak uzun uzun gökyüzüne baktı. Yüzü her zamankinden daha genç gözüküyordu. Gülerek melek dilinden bir şeyler söyleyip kendini boşluğa bıraktı. Kalbim yerinden çıkacaktı. Balkona çıkıp aşağı baktım. İnsanlar elleriyle gökyüzünü işaret ediyorlardı. Anneannemin beyaz güvercinler gibi havada süzüldüğünü gördüm. Kalabalığın üstünde birkaç tur attıktan sonra yükselmeye başladı. Nokta halini alıncaya kadar durmadı. Yıkılmıştım. Çiğdem, bisiklet, mahalledeki itibarım.
Hepsi kuş olup uçmuştu. Gözlerim doldu. Koşarak odama gittim. Boş çantaya sarılıp ağladım.